Herkese ve hiç kimseye merhaba. Aslına bakılırsa gündemde olmayan bir video yapacağım. Bir şey kafama takıldı. Bir konu hakkında görüşlerimi beyan etmek istiyorum. Deizm ve deizmin üç kutsalı kavramları karşıma çıktı. Deizm hepinizin bildiği deizm ama deizmin üç kutsalından bahseden biri vardı. Biri var. Biraz Yaşar Nuri Öztürk'ün bu kutsallar üzerine ve önerdikleri üzerine konuşmak istiyorum. Ve burada gördüğüm büyük açıklardan bahsetmek istiyorum. Deizm ve deizm kutsalları hakkında. Evet, hepimizin bildiği gibi deizm artık Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde bir mesele. Belki dünyada ateizm çok daha önde, Tanrı meselesi konuşulunca. Ama Türkiye'de ateizm yerine deizmin daha önde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Biraz sorumluluktan kaçma, biraz ateist oldum demenin yaratacağı şok etkisi, insanları bir ara geçiş formu olarak, bir ara geçiş düzlemi olarak deizme doğru yönlendiriyor gibi bir izlenim hemen herkeste var. Ancak deizmin Türkiye'de bu yükselişinin hemen öncesinde Yaşar Nuri Öztürk, rahmetli Yaşar Nuri Öztürk, deizmle ilgili bazı yazılar yazıp sonra bu yazılardan bazılarını toparlayıp üzerinde düşünüp taşınıp bir kitap yazdı. Ben de hasbelkader dün bu kitaba baktım, bu kitabı inceledim. Önceden de incelemeyi düşünmüştüm ama bugünlere nasip oldu. Yaşar Nuri Öztürk'ün Deizm kitabında onun önerilerini dinledim ve ben çok ciddi açıklar olduğu kanaatindeyim. Yeni nesillere, özellikle genç nesillere deizmi önerirken veya deizmin bir yol olarak, bir kaçış yolu, bir doğru yol olarak önerildiğini gördüğümde ciddi açıklar olduğu kanaatine vardım. Öncelikle çok basit bir şekilde deizm nedir ona değineyim. Ardından şu deizmin 3 tane kutsalı var. Bir de onlara bakalım. O boşluklara birlikte göz atalım derim bence. Şimdi efendim deizm aslında ilk sebep olarak Tanrı'yı almak, sözlüklerde geçen anlamıyla felsefe sözlüklerinde ilk sebep olarak Tanrı'yı almak, Tanrı'nın her şeyi yarattığına inanmak, ancak onun dışında dünyayla ilintisi ve ilgisi olmadığını düşünmek felsefesi veya düşüncesi. Yani Tanrı var ancak peygamberler, kutsal kitaplar yok. İlginç olan bazı deist akımlarda, bazı deistlerde öldükten sonra hayat var. Bunu nasıl temellendiriyorlar? Hiç bu konuya girmiyorum. Burada bizim ana meselemiz Tanrı var. Tanrı her şeyi yaratıyor. Evrenin ulu mimarı diyor ya Mason localarında, masonların arasında geçtiği gibi evrenin ulu bir mimarı var. Ancak bu ulu mimar ardından dünyanın yaşayışına, yaşantısına dokunmuyor. İşte deizmde bu oluyor.
Ancak Yaşar Nuri Öztürk zamanında da epey bir gürültü koparan yazılarında, deizm yazılarında şunu söylüyordu. Yani Türkiye'deki işte siyasal İslam'ın yükselişi, din adamlarının kayırmacılığı, kendini kayırmacılığı, Müslümanların veya dindarların saptığı yanlış yollar, ahlaksızlıklar, sapkınlıklar insanları deist olmaya sürüklüyor ifadelerini kullanmıştı. Kitabında, bu Deizm adlı kitabında bir baktık ki Tevrat'tan özellikle yerler var. Tevrat'ta anlatılan peygamber olayları, hikayeleri, kutsal kitabın durumu bir Hristiyan için, bir Yahudi için deizmin nasıl da kolayca mümkün olduğunu gösteriyor diyor. Şimdi Tevrat'la ilgili eleştirilerinde haklı olduğu noktalarını söylememiz gerekir. İşte İbrahim'in hikayesini okuyorsunuz, Lut'un hikayesini, Nuh'un hikayesini vesaire. Davut ve Süleyman'ın hikayesini özellikle, o da oraya vurgu yapmış. Tevrat'taki bu hikayeleri okuduğunuzda, Davud'u Süleyman'ı özellikle okuduğunuzda kutsal kitabın neliği ve peygamberlerin veya Tevrat'ta geçtiği gibi kralların durumları hakkında ciddi şüpheler düşüyor olabilirsiniz. O da diyor ki, madem kutsal kitaplarla ilgili bir huzursuzluk, rahatsızlık var, madem peygamberlerin hayatıyla ilgili belli başlı huzursuzluklar, meseleler var, o zaman biz bu peygamberleri, kutsal kitapları paketleyelim, kargoya verelim ve Tanrı'yla baş başa kalalım. Böylece kafamız rahat olsun. Hem de böylece ruhban sınıfında kurtulmuş oluruz, Diyanetten kurtulmuş oluruz, rahiplerden, kohenlerden, Levililerden, artık ne derseniz herkesten, evliyalardan, azizlerden kurtulmuş oluruz. Böylece Tanrı'yla baş başa kalırız ve Tanrı'nın kutsallığını kabul ederiz. Ancak onun deizmi Kur'an'da araması ve Kur'an'da bulmaya çalışması bana kalırsa hiç doğru bir tavır değil. Çok zorlama bir durum ve düşünce olduğunu kanaatindeyim. Kur'an'da da deizmi bulmaya çalışmış Sayın Yaşar Nuri Öztürk. Şimdi gelelim asıl bu eleştirilerim ve yorumlarımın ardından bu deizmin asıl boşluklarına, Yaşar Nuri Öztürk'ün önerdiği deizmin boşluklarına. Şimdi Yaşar Nuri Öztürk'ün deizmi, evet bildiğimiz deizm, Tanrı var ama Tanrı kutsal kitaplar ve peygamberler göndermiyor. Yaşar Nuri böyle bir şeye inanmıyor tabii ki. O kutsal kitaba da inanıyor, peygambere de inanıyor. Ama insanların imanlarını kurtarmak için, inançlarını kurtarmak için sadece Tanrı'nın olduğu, salt Tanrı'nın olduğu bir sisteme doğru gidebileceğini ve hatta gitmesi gerektiğini söylüyor. Ve burada Yaşar Nuri'nin önerdiği üç kutsal var. Biri Tanrı, Tanrı'nın varlığı, yani evrenin ulu mimarı diyebileceğimiz, her şeyi var eden, her şeyi yaratan ancak onlara müdahale etmeyen Tanrı. Tanrı onun birinci kutsalı. İkinci kutsalı akıl.
akıl. Üçüncü kutsalı ise Tanrı, akıl. Üçüncü kutsal ise ahlak. Ve diyor ki bunları biz kutsal kabul edeceğiz ve böylece kutsal kitapların yükünden, peygamberlerin yükünden, velilerin, azizlerin sahteliklerinden, ruhban sınıfının zulmünden, siyasal İslam'ın, siyasal Hristiyanlığın, siyasal dinciliğin şerrinden korunmuş olacağız. Aslında kağıt üzerinde her şey çok güzel görünüyor. Evet, aynen öyle diyebilirsiniz. Ancak burada bu üç kutsalla ilgili çok ciddi şüpheler var. Bakın bunlara üç öncelenen deseydi belki biraz daha kurtarır tarafı vardı. Ama üç kutsal dediğinde deizmden kaynaklanan üç kutsal, deizmin üç kutsal dediğimizde karşımıza çok zor bir manzara, büyük boşluklar çıkıyor. Tanrı var kutsal olarak, akıl var ve ahlak var. Şimdi belki Tanrı bölümü o kadar boşluk yaratmıyor. Yani bir yaratıcı var ancak bu yaratıcı müdahale etmeyen bir yaratıcı. Şimdi burada bambaşka sorular gündeme gelecek. Asıl boşluklar burada Tanrı ile ilgili. Tanrı neden yaratıyor? Tanrı yaratıp da neden müdahale etmiyor? Yani onun yaratışı, yaratma şekli, verdiği ölçüler, ortaya koyduğu kanunlar birer müdahale sayılamaz mı gibi sorular başlı başına yerinde duruyor. Hadi Tanrı konusundaki kutsallığı anladık diyelim. Yani kutsal dokunulması, teklif dahi edilemeyen anlamında kutsal alalım. Tanrı burada kendini kurtardı diyelim deizmin üç kutsalında. Peki akıl kendini nasıl kurtaracak? Yani aklın da biz ciddi bir evrim geçirdiğini, her dönemde akli olanın, her dönemde insanlara uygun olanın her dönemde değişebildiği kanaatine sahibiz. Hatta anlı şanlı bazı filozoflar, çoğu filozof hatta aklın hakikaten her şeyin ölçüsü olup olamayacağına dair ciddi şüpheler ortaya koydular. Evet, Spinoza'lar, Descartes'lar, Kant'lar, özellikle Kant aklı çok öne almış olabilir. Ancak bir bakıyorsunuz Hegel'de işler çatırdamaya başlıyor. Schopenhauer'da bambaşka bir yere geliyor. Heidegger aklı ciddi eleştiriyor. Bunlarla kalmıyor. Yine birçok filozof akıl mevzu konusunda mesela Adorno akıl meselesini eleştiriyor. Tamam da bizim kutsal kabul edeceğimiz akıldan kastımız ne? Mesela mantıki bir sistem mi? Mantıklı düşünmek mi akıldan kastımız? Veya o gün bizim için yararlı olan şey mi? O gün daha az zararlı olan şey mi? Burada akli olanı tam olarak nereye koyacağız? Nasıl bir kutsallık olacak?
Tüm akıl dediğimiz şey her yerde ve her zaman ve her zeminde aynı mı olacak? Ya da en azından her zamanda aynı akıldan mı bahsedeceğiz? Bundan bahsedebilecek miyiz? Yani biz hep beraber deizmin üç kutsalında hadi her şeyi yaratıp da bir kenara çekilip benden bu kadar diyen bir tanrıyı kabullendik diyelim. Böyle bir tanrıyı kabul ettik diyelim. Yani neden yaptı bunu? Niye geri çekildi? Hadi teizmin tanrısı yaratıyor ve müdahale ediyor. Ama deizmin tanrısı yaratıp bir de kendi haline bırakıyor. Benim bir dostumun deyimiyle salıyor yarattıklarını. Yarattıklarını salıveriyor meydane. Ve bu boşluk yerinde duruyor. Akılla ilgili boşluk da yerinde duruyor. Neden? Çünkü biz akılla ilgili uzlaşmış durumda mıyız? Hepimiz aynı akılla mı bahsediyoruz? Ortada hakikaten hepimizi bağlayan bir akıl tanımı veya bir akıl özellikleri meselesi var mı? Evet, Kant bu konu üzerine çok çalıştı ve kategorileri yarattı. Ancak aklın bundan ibaret olup olmadığı veya aklın hayattaki her şeyi çözüp çözmediği hususunda ciddi şüpheler duyan filozoflar çıktı. Din adamları zaten vardı ancak filozoflar da vardı. Aydınlanmanın diyalektiğini yazan Adorno'ya bir bakıyorsunuz ki akıl meselesinde ciddi şüphelere sahip. Aydınlanma aklı ile ilgili şüphelere sahip. Dediğim gibi başka Heidegger'ler, Schopenhauer'lar, Hegel'ler, bu akıl meselesi ciddi ciddi büyük bir tartışma konusu karşımızda. Bu kutsallık nasıl sağlanacak? Madem deizmin üç kutsalı var, ikinci kutsal olan akıl kutsalı nasıl sağlanacak? Açıkçası Yaşar Nuri'nin bu konuda bize verdiği çok net bir açıklama yok. Akıl akıl demekle olmuyor. Hepimizi kapsayan, hepimizi içine alan bir akıl tanımına ve akıl işleyişine ihtiyaç var. İşte orası olduğu yerde duruyor. Hele üçüncüsü ahlak. Yani biz buna gelelim fasulyenin faydalarını desek de olur. Ahlak başlı başına büyük bir problem. Neden? Ahlakı kutsal saymak güzel de hangi ahlakı kutsal sayacağız? O kadar çok ahlak var ki bir tane ahlak yok. Hangi ahlak? Şimdi Tanrı'yı gündemden çıkarttığımızda, yani Tanrı'nın gönderdiği dinleri ve dinlerden kaynaklanan ahlakları çıkardığımızda ortadan, o zaman bu ahlakı biz inşa edeceğiz. Madem deist olduk, madem Tanrı artık Tanrı uyuyor, Tanrı öldü değil, Tanrı gezmeye gitti, Tanrı uyumaya çekildi, Tanrı dinleniyor dedik. O zaman bu ahlakı Tanrı yaratmayacak, Tanrı vaaz etmeyecek. Tanrı'nın peygamberleri ve kutsal kitaplarından biz bunu çıkartamayacağız. O zaman biz oturup bir ahlak yaratmak zorunda kalacağız. Bir ahlak inşa etmek zorunda kalacağız. Peki bu nasıl kutsal olacak?
Madem herkes kendi ahlakını yaratmaya kalkacak veya her topluluk veya her ülke veya her devlet kendi ahlakını yaratmak zorunluluğunda kalacak, o zaman biz ahlakın kutsallığına kimi nasıl ikna edeceğiz? Mesela bunu dayatmaya mı başlayacağız? Eğer ahlakın temellerine Tanrı'yı koymazsanız, ahlakın bir insan icadı olduğunu söylerseniz bambaşka müthiş bir kaotik durumla karşı karşıya kalırsınız. O zaman uzlaşmalar, dayatmalar, işte çekişmeler, tartışmalar, kavgalar bitmez hale gelir. Tabii ki Tanrı temelli ahlakı da o Tanrı'ya inananların meselesi olarak karşımızda, onu bir parantez içinde bir kenara alayım. Yani ahlak kutsal demek kolay. Deist olduktan sonra ahlak kutsal demek kolay. Ama nasıl kutsal? Neresi kutsal? Onu kutsallaştırmayı nasıl başaracağız? O nasıl kutsal hale gelecek? Bu öneride gerçekten büyük bir problem içeriyor. Şimdi ben yarattım gerisine karışmam diyen bir tanrımız var. İnsanların, inanan insanların, inanmayanların, dindarların, filozofların, bilim adamlarının ortak kanıya varamadığı bir akıl var. Ve zamanla değiştiği, dönüştüğüne inanılan bir akıl var. Akla bakış var. Aklın tezahürü var. Akıl perspektifi var. Bir de üstüne üstlük artık madem Tanrı ahlak göndermiyor, ahlak yaratmıyor, ahlak vaz etmiyor, bal gibi, buz gibi bir ahlak sorunumuz da var. Bunları nasıl başaracağız da Tanrı, akıl ve ahlak kutsallaştırıp nur topu gibi deist olacağız? İşte ana sorun bu. Yaşar Nuri yaşasaydı, aramızda olsaydı, belki de Yaşar Nuri'ye bu soruyu sormak lazımdı. Biliyorsunuz biraz cengaver bir insandı. Biraz sert mizaçlıydı. Büyük ihtimalle bu sorulara çok kızacaktı. Ama bu sorularla ilgili verdiği açıklamalar, yaptığı açıklamalar, verdiği cevaplar tatmin edici mi sorusunun cevabı hayır değil. Deist oldum demek kolay. Deizmin ahlakından bahsetmek kolay. Deizmin kutsallarından bahsetmek kolay ama altını doldurmak oldukça zor. Videoyu çok uzatmayayım. Siz de bunlar üzerine düşünün. Fikirlerinizi paylaşın. Bu gündemde olmayan bir videoydu. Bu meseleye değinmek istedim. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. İyi olun, katılın, beğenin, bir şeyler yapın. Selamlar ve saygılar dilerim. Görüşmek üzere.